Arkadaşlar.
Herkese selam arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz Erdem?
Böyle bir soyulmuş yer ve de suya pipet takınıyor. Buna her evi de yer.
Kozalaklara ananas yapıyoruz.
Ananas yer. Tek yok, yeşilsim yok, sımıdısım yok işte.
Evet. Diğer meyveler de var arkadaşlar. Su içiliyor değil mi Erdem?
Evet. Şuradan pipet takıldı.
Evet, su koyabiliyoruz. Meyve suyu koyabiliyoruz ve içiyoruz.
Evet. Sağda toyoldu, soğuk sağda toyoldu.
Evet.
Şeyde istediğin şeyi toyoldu.
Şimdi biz nasıl yapacağız? Ananası nasıl yapacağız?
Böyle tufakları boyayacağız.
Kozalakları guaj boyayla arkadaşlar.
Evet, hani tufakları dikmiştik ya, orada da videodan çekmiştik. İşte o tufak boyalar.
Evet arkadaşlar, şimdi boyamızı açıyoruz ve kozalaklarımızı boyayacağız. Daha sonra şuradaki yeşil renkli kağıttan da yaprağını yapacağız. Bir dakika anneciğim, ben açayım, üstüne patlamasın.
Ben açtım.
Evet arkadaşlar, hadi yapmaya başlayalım.
Evet arkadaşlar, boyamızı açtık.
Evet arkadaşlar, şimdi boyamaya başlıyoruz. Erdem, bana bir tane fırça verir misin? Şu burada dursun şöyle. Bunlara sonra ihtiyacımız var.
Aa, su boyası tadı.
Şurada ananasımız dursun. Bana küçük fırça ver. Bu çok büyük. Küçük fırçayla yapalım. Küçük fırçalardan seç. Evet. Şimdi sen hangisiyle boyayacaksın?
Ben de sol.
Sen de onunla mı? Hangisini boyayacaksın sen şimdi?
Hı, büyü.
Büyüğü. Evet.
Dur bakayım.
Şimdi boyayı bu tarafa koy ama ben de alabileyim Erdem.
Ayın. Karıştırayım.
Evet arkadaşlar, başladık şimdi. Ananasımızı yapıyoruz. Şimdi sadece şuralarını boyayacağız Erdem.
Aslında o yüzden tadı yapmıştım. Ben hemen de arkadaşlar. Su doldurup diyorum.
Niye?
Çünkü
Yıkamaya gerek yok çünkü bu tek renk.
şunu
Onunla yapmayacak mısın?
çıkını da yapmayacağım.
Şöyle boyuyoruz arkadaşlar uçlarını.
Aa, masa.
Tamam, orada kenarda dursun. Kenarda. Kenarda dursun. Anneciğim sadece uçlarını boyayacağız zaten şöyle.
Çok batırdım.
Ay ben de çok batırdım biliyor musun? Az batıralım.
Aa, ben de çok batırdım.
Acaba nasıl olacak? İlk defa yapıyoruz biz bu ananası değil mi Erdem? Daha sonra da başka meyveler mi yapsak acaba? Erdem ne diyorsun?
Dur bakayım.
Yapalım mı arkadaşlar? Hangi meyveleri yapalım? Böyle içecek kutusu alalım.
Tamam. Çilek yapayım.
Çilek mi yapalım?
Hı?
Sizce yapalım mı arkadaşlar çilek? Eğer istiyorsanız yorumlara yazarsanız biz de hemen yaparız.
Çok güzel renk. Çok güzel soy. En sevdiğim soyu. Bir dahakine gitti. Yeni tayış yapacağız.
Ne yapacağız?
Renk.
Renk challenge. <laughs> Evet.
Evet.
Tüm gün hangi renk olsun arkadaşlar sizce?
Sayı.
Tüm gün tek renk videosu çekeceğiz.
Sayı. Sayı.
Sarı mı istiyorsun?
Hı?
Arkadaşlar tüm gün tek renk videosu çekelim mi sizce? İstiyor musunuz?
Bitti boyam.
Benimki bitti Erdem. Tada!
Biraz kaldı.
Bakayım. Böyle gözüküyor arkadaşlar. Şimdi yapraklarını yapacağım Erdem ben. Elim bir sileyim.
Tamam. Yeni şey.
Evet arkadaşlar şimdi kesiyoruz. Şöyle bir parça kesiyoruz. Daha sonra yaprak olacak bu. Çok güzel olacak Erdem. Evet, iki parçamızı kestik. Şimdi bu parçayı şöyle şöyle katlıyoruz arkadaşlar.
Arkadaşlar fırtıya geldi. Bizim fırtıdayımız.
Nerede? Fırçaları ne yaptı acaba Erdem? Lavaboya mı götürdün?
Çöpe attım.
Hii, fırçaları çöpe atmış.
Şaka şaka şaka. Çöpe atmadım, çöpe atmadım.
Aa. Tekrar ne kullanacağız anneciğim biz çöpe atarsak?
Şaka yaptım şaka. Çöpe atmadım.
Çöpe atmamış arkadaşlar. Şaka yapmış bu çocuk bana ya. Bu çocuk var ya çok şakacı. Ha, sil oraları anneciğim, şey olmasın.
Bak ağzı arkadaşı bir sürdüm.
Evet. Gözüküyor mu ya?
Gördünüz mü? Arkadaşı bir sürdüm.
Şimdi şöyle bir üçgen gibi çizelim.
Tamam.
Sonra böyle keselim.
Tamam.
<laughs> Bakalım olacak mı arkadaşlar? Biz daha önce yapmadık bunu. İlk defa deniyoruz. İnşallah olur. Erdem olmazsa tekrar yapacağız. <laughs> Olmazsa tekrar yapalım mı arkadaşlar? İster misiniz?
Tüm ustasını.
Evet, açıyorum. Bakalım oldu mu?
Oldu.
Tada! Olmuş. Olmuş arkadaşlar. Bakın. Böyle böyle oldu. Şimdi bunu şöyle şey yapacağız. Kalemle bir şöyle şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Yani yaprak şeklini vermeye çalışıyoruz. Bakın.
Sonra tekrar böyle katlıyoruz.
İşte benim ananasım burada. Benim ananasım.
Kurumadı arkadaşlar daha. Kuruyunca yapsak daha iyi olur aslında da. Şöyle üstüne takıyoruz. Dur, olmadı.
Olmadı.
Tam ortasından takalım. Olsun.
Birazdan havuz videoda çekmiştik. Uradesa videoda çekmiştik. Bir havuzda, değil mi?
Tada! Arkadaşlar böyle oldu. Kurumadığı için tam gösteremiyorum. Elimle tutamıyorum. Yaprağını da taktık. Çok güzel oldu. Şimdi diğerini de takıp hemen geliyoruz.
Evet. Evet arkadaşlar, bunları yaptık böyle.
Evet arkadaşlar, ananaslarımız hazır. Bakın tam kurumadılar. Şöyle tutayım. Böyle çok güzel oldular Erdem. Nasıl oldular? Nasıl oldular? Beğendin mi? Erdem sandalyeden <laughs> düştü arkadaşlar. Erdem, beğendin mi ananaslarımızı?
Beğendim.
Nasıl oldu? Hı? Nasıl oldular? Gerçek ananas gibi oldu arkadaşlar. Böyle kahverengili, sarılı, çok güzel oldu. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz da bu şekildeydi. Erdem, ne diyorduk arkadaşlara?
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yardımları da unutmayın. Sonunda kalın.